Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaygısızlar senaryosunu Tükenmezkalem Film Grubu'nun yazdığı bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan sekiz yılları arasında sırasıyla Kanal D, Star T V, Kanal altı, tekrar Kanal D ve son olarak tekrar Star T V'de yayınlanmış olan komedi türündeki tek televizyon dizisidir. Ercan Yazgan dizimizde Memnun Kaygısız karakterini canlandırmıştır. Necip Ercan Yazgan, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusu, ayrıca yönetmendir. Tuncay Özinel Tiyatrosu, A S T gibi topluluklarda çalışan sanatçı, Perihan Abla dizisiyle tanınmıştır. sekiz Mart iki bin on sekiz tarihinde İstanbul'un Sultanbeyli ilçesindeki bir hastanede inmeye bağlı çoklu organ yetmezliği nedeniyle yetmiş bir yaşında vefat etmiştir. Ayşen Gruda da dizimizde Sabriye Kaygısız karakterine hayat vermiştir. Ayşen Gruda da Türk tiyatro, dizi ve sinema oyuncusudur. Türk sinemasında da Domates Güzeli lakabıyla tanınan Ayşen Gruda da birçok Yeşilçam sinema filminde Şener Şen, Adile Naşit, Kemal Sunal, İlyas Salman gibi oyuncularla başrolde yer almıştır. yirmi üç Ocak iki bin on dokuzda pankreas kanseri nedeniyle yetmiş dört yaşında İstanbul'da vefat etmiştir. Figen İskender, Suzan Hanım karakterine hayat vermiştir. Kendisi bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde doğmuştur. Daha sonra kendisiyle ilgili güncel bir bilgi bulunmamaktadır. Ömer Duran, Alper karakterini canlandırmıştır. Ömer Duran, Türk sinema ve dizi oyuncusudur. İstanbul Üniversitesi Fransız Dili ve Edebiyat Fakültesi mezunudur. Kartal Halk Eğitim Merkezi'nde ilk gerçek eğitimini almış, iki bin on bir yılında vizyona giren yetmiş ikinci Koğuş filminde Kaya Ali rolünü canlandırmıştır. iki bin on iki yılında Babalar ve Evlatlar adlı dizide Kambur Ziya rolüyle Star T V'de yer almıştır. on dokuz Kasım iki bin on sekiz tarihinde yayınlanan Kelime Oyunu yarışma programına katılmıştır. Tevfik İnceoğlu Kürşat olarak izleyiciyle buluşmuştur. Eğitimini İzmir Konak Halk Eğitim Tiyatrosu'nda tamamlamıştır. Kariyerine bin dokuz yüz doksan iki yılında Mahallenin Muhtarları dizisinde Deli karakteriyle başlamıştır. Şu an halen tiyatro eğitmenliğine devam etmektedir. Ayrıca tiyatrosunda genel sanat yönetmenliği yapmaktadır ve kendisinin Kristal Elma ödülü vardır.
Erol Durak, Kuaför Tayfun karakterine hayat vermiştir. Erol Durak, tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. İstanbul Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun olan Durak, okulu bitirmesinin ardından çeşitli topluluklarda görev almıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında kamera karşısına geçerek sinema ve dizi filmlerinde çeşitli rollerde oynamıştır. Perihan Abla dizisiyle tanınmıştır. Önemli filmlerde yardımcı rollerde yer alan sanatçı Muğla'ya yerleşmiş ve rahatsızlığı nedeniyle Antalya Bölge Hastanesi'nde tedavi görmekteyken yaşamını yitirmiş, ayrıca Antalya'da defnedilmiştir. Ayten Erman, Ceberra karakterini canlandırmıştır. Ayten Erman, Türk sinema ve tiyatro oyuncusudur. Tosun Paşa, En Büyük Şaban, Şendul Şaban gibi filmlerin yanında Kenan Büke Tiyatrosu, Dormen Tiyatrosu, Tuncay Özinel Tiyatrosu ve birçok özel tiyatro ve müzikallerde roller almıştır. Şemsi İnkaya ile evliliğinden bir çocuğu vardır. Ayrıca Ayten Erman, Ayşen Gruda ve Ayben Erman'ın ablasıdır. Yılmaz Kök dizimizde Yılmaz Usta karakterine hayat vermiştir. Yılmaz Köksal, Türk sinema ve dizi oyuncusudur. Kırşehir ilinde doğan Köksal, daha sonra ilkokulu bitirerek Osmaniye'den İstanbul'a gelmiş ve Tophane Sanat Enstitüsü'nde okumuştur. Senaryosunu Mehmet Aslan'ın yazdığı ve başrollerini Canan Perver ile paylaştığı Aybiçe Kurt Kız, o dönem Türk sinemasının ürettiği ender kült filmler arasındadır. Özel televizyonların çoğalmasıyla birlikte sinema ve dizi filmlerinde oyunculuk hayatına devam etmiştir. Kanser hastalığına yakalanan Köksal, yirmi iki Ekim iki bin on beş tarihinde yetmiş altı yaşındayken vefat etmiştir. Mustafa Aslan ise dizimizde Müdür Mustafa karakteriyle izleyiciyle buluşmuştur. Mustafa Aslan, tiyatro ve sinema oyuncusu, ayrıca yazar ve yönetmendir. bin dokuz yüz altmış altı yılında şehir tiyatrolarına girmiştir. Ayrıca birçok oyunda da görev almıştır. Şehir tiyatrolarında yönetim kurulu üyeliğinde bulunup genel sanat yönetmen yardımcılığı yapmıştır. on üç Temmuz iki bin altıda Ürgüp Göreme'yi gezdiği sırada geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirmiştir. Volkan Girgin çırak olarak dizide yer almıştır. Volkan Girgin bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul'da doğmuştur. İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı ve Anadolu Üniversitesi İşletme bölümlerinde okuyan Volkan Girgin, Kültür Üniversitesi'nde İletişim ve Tasarımı alanında yüksek lisans yapmıştır. on dokuz Ocak iki bin on sekiz tarihinde gösterime giren Belçim Bilgin ve Halil Sezai'nin başrolleri paylaştığı Rüzgar adlı filmin senaryosunu yazan Volkan Girgin, bu filmde de Cem karakterini canlandırmıştır.
Selahattin Fırat dizimizde Bakkal Cevat karakterine hayat vermiştir. Selahattin Fırat, Türk sinema ve dizi oyuncusudur. Daha çok bin dokuz yüz seksenli yılların başında çekilen rol aldığı Kemal Sunal klasiklerinden olan Atla Gel Şaban, Yedi Bela Hüsnü, Kılıbık ve Tokatçı gibi filmler ile bilinir. iki bin on beş yılında yoğun bakımda tedavi görmüştür. iki bin on sekiz yılına kadar sağlığı düzelmiştir. Türk sinemasının oyuncularından olan Selahattin Fırat, üç Haziran iki bin on sekizde Beylikdüzü İstanbul'da seksen sekiz yaşında maalesef vefat etmiştir. Cenazesi Şişli Camii'nden kaldırılarak Kavaklı Yeni Mezarlığı'na defnedilmiştir. Tulu Çizgen, Fiskiye olarak dizide yer almıştır. Tulu Çizgen, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Perihan Abla dizisinde canlandırdığı Meraklı Melahat karakteriyle tanınmıştır. Nurdan Talu Çizgen Akarsu yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İstanbul Üsküdar'da doğmuş, Yeditepe oyuncuları gibi çeşitli özel tiyatrolarda çalışan sanatçı, sinema ve dizilerde de rol almıştır. A T V'de Aynalı Kahve adlı bir programın sunuculuğunu üstlenen Çizgen, Antalya Kaş'ta bir kafe işletmektedir. Serkan Ercan, Eleman Kaygısız olarak izleyiciyle buluşmuştur. Erkan Ercan, Türk sinema, tiyatro oyuncusu ve televizyon programcısıdır. Oyunculukla lise yıllarında tanışmıştır. Haldun Taner'in Ay Işığında Şamata adlı oyunuyla ilk sahne deneyimini yaşamıştır. Lisenin son yılında beden, metin ve tiyatro üzerine yapılan çeşitli atölye çalışmalarına katılmıştır. iki bin on sekizde rol aldığı Gölge filmiyle Adana Altın Koza Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu, iki bin on yılında oynadığı Gişe Memuru filmindeki rolüyle de Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödüllerini kazanmıştır. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoya beğeni ve yorumlarınızı merakla bekliyoruz.